Selamünaleyküm değerli dostlar. Nereden selam olsun? Diyarbakır Çınar. Hangi köyde abi?
Halıören.
Halıören'den selam olsun. Halavara'dan selam olsun. Abimize sorduk. Bir mahalli keçisinin tekesi nasıl olmalı dedik. Arkadaşlar abimiz dedi renk bu olacak. Bu renkte dedi hayvan, yani bu renkte olan hayvanlar biraz daha fazla ete geliyor dedi. Ve boynuzları dedi çok güzel dedi. Yalnız dedi bu boynuzlar biraz daha dik olmuş olsa daha iyi olur dedi. Boynuz yapısı güzel dedi. Hayvanımız dedi 3 yaşında arkadaşlar. 3 yaşında derken 3'e salım, dişinden anlayan bilir. 3'e salım değerli dostlar. Ve arkadaşlar kilosunu sorduk. Abimiz bu dedi 90 kilo gelir. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. 90 kilo kemiği vardır. Et yok üstünde. Çünkü arkadaş nasıl yapsın? Dağ, taş. Bu taşın içinde biz ne verdik de et verecek bize kardeşimiz, arkadaşımız. Evet arkadaşlar şöyle bir sağlalım. Bir beğeni gelsin ya bu beyefendiye.